Herkese selam, bugün PES iki bin yirmi dörtte kornerden gol atma taktikleri göstereceğim, iyi seyirler. Korneri kullanacak oyun bunun falso ve şut gücü yüksek olmalı. Bunun gibi. Bunlar yüksekse antrenman yerine giriyoruz. Birinci yöntem. Ekranı kale ile hizalayın. Böyle vurmak için. İşaretlediğim yeri hızlıca parmağınızla yukarı çekin. Böyle hemen diye vuramazsınız. Baya antrenman yapmalısınız. İkinci yöntem. Ekrana hiç dokunmayın, sadece hızlıca parmağınızı gösterdiğim gibi kaydırın. Ve videonun sonuna geldik. Abone ve atmayı unutmayın. Böyle videolar için takipte kalın.